Öbür mühendis bey nerede Allah aşkınadır? Siz ne mühendissiniz abi? Makina. Hangi makina? O kadar geniş ki yani. Makina mühendisiyim. Ne yapar makine mühendisi? Ben de bazı meslekleri hiç bilmiyorum. Kendim meslek erbabı değilim ya, onun için bilmiyorum. Uluslararası ilişkiler. Ne okuyorsun sen dedim birine, şey dedi. Uluslararası ilişkiler. Ne yapıyorsun ki yani? Yani Danimarka ile mektup arkadaşıyım. Uluslararası ilişki. Sevgili Danimarka. Bugünlerde bana karşı çok soğuksun. Sana değil, iklimim öyle. Şimdi bu <laughs> halkla ilişkiler var mesela. Çin Halk Cumhuriyeti'nde çok zor bir meslek. 1 milyar adam halkla ilişkiler. Bir meslek erbabı.